Nazlım Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bayram tatlısı olarak haşhaşlı revani yapacağım inşallah. Bu bayram ben bu tatlıyı yapmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beraber yaparız inşallah arkadaşlar. Şimdi kabımın içinde dört tane yumurtam var ve bir bardak, bir su bardağı şekerim var. Bunları mikserimle güzelce çırpacağım. dört yumurta, bir su bardağı şeker arkadaşlar. Şimdi bardağımı da hepsini göstereceğim size sırayla. İlk önce mikserimin düşük ayarında bunu güzelce çırpacağım böyle. Yeterli arkadaşlar bu kadar. Şimdi sırayla bütün malzemelerimi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bardak ölçüm bu. Bu, bu, bu su bardağımla yaptım. Bütün ölçülerim hep birebir. Bir sıvı, bir bardak sıvı yağım var. Bu su bardağımla. Bir bardak sıvı yağım var. Bir bardak irmiğim var. Aynı bardağımla bir bardak irmiğim var arkadaşlar. Bir buçuk bardak sütüm var. Sütümü bir buçuk bardak kullandım. Biraz benim ölçüm fırın tepsime göre yapıyorum arkadaşlar. Bayrama yaptığım için büyük tepsiyle yapıyorum. Bir bardak da su bardağıyla aynı bardakla haşhaşım var arkadaşlar. Toz haşhaşım var. Şimdi bunları bir daha karıştıracağım iyice.
Şimdi sıra kabartma tozuma geldi. Bir paket kabartma tozum var arkadaşlar. Onu kullanacağım. Bir tane vanilya şekerim var. Onu ilave edeceğim. Ve üç bardak un ölçüm var. Aynı bardakla arkadaşlar. Unumu da ilave edeceğim ve karıştıracağım. Eğer unum az gelirse bakacağım kıvamına. Şimdi üç bardak ölçtüm koydum. Eklemek gerekirse biraz daha ekleyip sizlere söyleyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Bütün malzemelerimi çırptım. Gördüğünüz gibi mikserim ses yapıyor diye kapattım, biraz sesini kıstım. Şimdi bütün malzemelerimi çırptım arkadaşlar. Hiç un ilavesi falan da yapmaya gerek kalmadı. Kıvamı çok güzel oldu. üç üç bardak su, un yani bu malzemelere tam yeterli geldi. Şimdi fırın tepsimi arkadaşlar alacağım. Fırınımı çalıştırdım. iki yüz dereceye açtım. Isınıyor şu anda. Tepsimi şimdi buraya alacağım. Sizlere göstereceğim fırın tepsimi. Fırın tepsime dökeceğim arkadaşlar. Fırçamla şöyle bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar sıvı yağ yağladım altına. Eğer yağlamasanız da olur yani. Çünkü içinde yağsı var. Ama ben yine de çok azdan bir hafif yağ sürdüm arkadaşlar. Şimdi haşhaşlı revanimi bu şekilde tepsime güzelce döküp yerleşecek. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Haşhaşlı revani çok güzel oluyor. Ben birkaç kere yaptım, denedim, çok beğendim. İnşallah yaparsınız, denersiniz.
Bunun üzerine arkadaşlar krema falan da yapıyorlar. Krem şanti ya da muhallebi, sütlü muhallebi de yapıp dökebiliyorlar ince bir kat. Ama ben sade yapacağım. Daha fazla katkı koymak istemiyorum, krem şanti falan. Ben sade yapacağım arkadaşlar. Onun için eğer isterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Ben bu bayram sade yapacağım. Evet arkadaşlar. Tepsime döktüm gördüğünüz gibi bütün her tarafına eşit miktarda şöyle sallayacağız tepsimizi. Eşit miktarda yayılmasını sağlayacağız. Hani her tarafı aynı kalınlıkta, aynı eşitlikte kabarması için. Arkadaşlar şimdi gelelim şerbetimize. Şerbetimi ben koydum, kaynıyor. Bu tepsime, bu ölçüye, bu bardak ölçülerine, malzememe. Şimdi üç buçuk su bardağı aynı bardakla, yine aynı bardak ölçüm. Üç buçuk su bardağı toz şeker, dört buçuk su bardağı da su ekledim arkadaşlar. Bir çeyrekte küçük dilim ince limonu sıktım, içine attım kabuğuyla. Şu anda kaynıyor şerbetim arkadaşlar. Şöyle on dakika falan kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Tekrar bir daha söylüyorum. Merak edenlere malzemelerimi her zaman açıklama bölümüne yapıyor, yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. üç buçuk toz şeker, dört buçuk su. Şimdi iki yüz derece ısınmış olan fırınıma tatlımı götüreceğim. yüz seksen dereceye alacağım. Biraz şöyle beş dakika piştikten sonra yüz seksene kısacağım. Orada güzelce altı üstü kızarıp rengi güzelce kızarana kadar pişireceğim. Sonra da sizlerle paylaşacağım inşallah. Tatlınıza başlamadan önce şerbetinizi korsanız güzelce şerbetiniz de kaynar, soğur ve ikisini birlikte inşallah servis yapacağım sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlım pişti. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi kaynattığım, soğutmuş olduğum şerbetimi görüyorsunuz. Tatlım fırından çıkalı şöyle on beş yirmi dakika oldu. Şerbetim de ılık, yani tam soğuk değil. Üzerine dökeceğim. Bu şekilde.
Bütün şerbetimi üzerine dökeceğim arkadaşlar tatlımın. Zaten yarın için yaptım ben bu tatlıyı. Yarına kadar dinlenecek. Bütün şerbetini çekecek inşallah. Şimdi bir güzelce bu çektikten sonra arkadaşlar sade yapacağım dedim başta size ama tekrar geri fikrimi değiştirdim. Üzerine krema, krema pişirdim biraz da. Kremalı yapacağım geri arkadaşlar. Şimdi bu şerbetinin hepsini çekecek. Çektikten sonra da sizlerle paylaşacağım. Göstereceğim inşallah. Arkadaşlar kremamı göstereyim bir, bir size bir önce. Şimdi o da soğuyor biraz. Şöyle tepsimin kenarlarından bıçağımla esnediyorum ki tatlım şerbetlerim altına girsin. Çünkü kesmedim tatlımı. Krema dökeceğim için üstündeki kremayla birlikte keseceğim inşallah. Bu şerbeti zaten bu hep çekecek şimdi.
Bak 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 oğlum. Yeşil adam bak. Bak yeşil adam.
Çok güzel, çok süper bir tatlı oluyor arkadaşlar gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim.
Yeşil adam açacağım dur.
Kremalı da daha bir değişik tat olduğu için bayrama özel, normalde sade yapacaktım ama şimdi yeniden krema pişirdim üzerine. Arkadaşlar şimdi şerbetimi biraz daha çektikten sonra üzerine pişirmiş olduğum kremamı dökeceğim ve sizlere göstereceğim. Şimdi burada dört bardak sütüm var. üç yemek kaşığı nişastam var. iki yemek kaşığı da unum var. Malzeme olarak yarım çay bardağı kadar da toz şekerim var. Bunları güzelce karıştırdım. Koyulaşana kadar pişirdim. Koyulaştıktan sonra da üzerine bir paket krema döktüm arkadaşlar. Kremayla da döktükten sonra bir karıştırdım. Şöyle bir kaynadı, hemen altını kapattım. Ondan sonra bunu da soğumaya bırakıyorum buraya biraz. Şerbetimi çektikten sonra inşallah üzerine döküp sizlere göstereceğim biraz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimi dökeceğim üzerine. Kepçemle tatlımın her tarafına dökeceğim. Şerbetini çekti. Zaten bu yarına kadar dinlenecek, acelesi yok. Bu şekilde her tarafına muhallebimizi dökeceğiz. Her tarafı aynı şekilde dökersek arkadaşlar aynı incelikte oluyor.
Hani bir taraf kalın, bir taraf kestiğimiz zaman ince olmasın. Ona dikkat ederseniz çok iyi olur, tatlımız daha güzel olur tabi. Üzerlerini böyle, bu muhallebimiz de üzerinde donacak arkadaşlar. Soğuyacak, dinlenecek. Ondan sonra da dilim dilim keseceğim inşallah. Sizlerle tekrar kestikten sonra şeklini göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, tatlım hazır. Yapanların, yiyenlerin ellerine sağlık. Afiyet şifa olsun hepinize. İnşallah denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.